Yeterli mi abi? Burada iyiymiş lan, burada iyi yatılır ha. Var mı? Polis arama kurtarma.
Polis arama kurtarma ekipleri burada. Sesimi duyan var mı?
Var mıymış? Var gibi.
Kaybolan genci arama çalışmaları Bahçecik tarafında e, devam ediyor. Maalesef henüz herhangi bir ize rastlanmadı. E, en son görüntüsü e, Bahçecik'te bulunan Atlantis Öz Eğitim Merkezi'nin e, kameralarına yansıyan bir görüntüsü var. Bu kamerada e, ormana doğru yürüdüğü görülüyor. E, burada Kocaeli Valiliğince yürütülen bu arama çalışmaları e, büyük bir özveriyle devam ediyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş gündür bu çalışmalar e, sıkı bir şekilde yapılmasına rağmen maalesef henüz bulunmadı. AFAD, e, Kocaeli Milli Eğitim e, ve birçok jandarma ve polis arama kurtarma ekiplerince de e, çok kapsamlı, karış karış diyebileceğimiz şekilde e, gerçekten e, devletimizin belki de bütün olanaklarıyla bu genci bulmaya gayret ediyorlar. Umarım inşallah sağ salim bulunur.
Yavaş. Sağ. Patron. Patron. Gir ara.
Sen göster.
Ee, oğlumu bakım evinde yaşıyordu. Öz, Kocaeli Özel Bakım Merkezi'nde. Ee, eve kaçarak geldi. Kaçarak eve geldi. Üç gün sonra evden e, Mart'ın sekizinde e, saat on bir civarlarında evden çıktı. Dedi ki çarşıya gidiyorum. E, gitti, bir daha geri gelmedi. Daha sonra araştırdık. Bahçecik arabalarına binmiş. E, durakta inmiş. Daha sonradan görüntüsünü rastlanmadı. O kadarını biliyorum ben. Yüzde seksen engelli, bakıma muhtaç, yani hiç kendini şey yapamaz, koruyamaz, şey yapamaz. Demiş ki de şeye gidiyorum, ormana gidiyorum diye belirtmiş arkadaşına. Bahçecik arabalarına binmiş, Damlar Mahallesi mi ne? Orada tam inmiş. Bilmiyorum artık gerisini, o kadarını bilmiyorum. Tam nereye gitti, hangi yöne gitti. Biz de merakla bekliyoruz hani bir sonuç alalım diye. AFAD arıyormuş, polis arıyormuş, onu bilgilendiriyorlar eşimi sürekli. Gören, duyan, bilen varsa lütfen yardımcı olun bize. Çocuğumu görmek istiyorum ne olur. Ölüsü dirisi.